Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun burada başlar, sen de oyna kal. Ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta video çekiyoruz. Yanımda e, arkadaşım Arda Can var. Dur ona hemen yazalım videoya başladığımızda. Bu arada arkadaşlar e, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Brawl Talk'un teori videosunu yapıyoruz. E, hemen yazalım kanka. Dur. Selam. O da hemen yazıyor. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'un ne zaman gelebileceğini yazacağız. Sonra bir tane karakterimizi fullleyeceğiz. Yetmedi bir de arkadaşlar Arda Can arkadaşımla e, şey yapacağız. Bu arada arkadaşlar Arda Can, Ardacan'ın da kanalı var. Hemen yazalım. Kanalın ismini yazsın. Ben zaten açıklam açıklamaya değil de yorumlara linkini koyacağım. Ona abone olun. Kanal ismini söyle. Anal ismini söyle dedik. Yanlış. Dediğim gibi arkadaşlar bugün Brawl Talk'un ne zaman gelebileceğini konuşacağız. Arkadaşımla birlikte V S atacağız ve şey yapacağız. Sansürlü mü çıktı? Evet, sansürlü çıkmış. Bir daha yazalım. Kanal ismini söyle. Heh. O kanal ismini yaza dursun arkadaşlar. Ben de size Brawl Talk'un ne zaman gelebileceğini söyleyeyim. Gelmeye sadece iki skinimiz kaldı. Onlardan biri de yarından sonra geliyor. O da baş düşman B kostümü. B'nin e, güzel kostümlerinden biri. Beşiktaşlılar için uygun kostüm bence. Siyah beyaz. Kartallar kendini yorumlarda göstersin arkadaşlar. Hemen arkadaşımız da yazdı. Bakın kanal ismi Arda Can H D. Zaten ben de arkadaşlar şey yaparım, onu yorumlara linkini yazarım. Siz de onun kanalına abone olun. Bu arada arkadaşlar Arda Can benim ilk kez YouTube'a çıkmamı sağlayan arkadaşım. Bu nasıl oluyor söyleyeyim. Ben kanalı açmadan bir iki ay üç ay önce ben onun videosuna denk gelmiştim. Onun da kanalına abone olursanız çok destek vermiş olursunuz. Ben de size çok teşekkür etmiş olurum. Dediğim gibi arkadaşlar kalan sadece iki kostüm kaldı. Bir düşman bir diğeri de el yapımı Surge kostümü. Surge'e de kostüm geliyordu biliyorsunuz, elli elmaslık. O da geldikten sonra arkadaşlar gelecek hiçbir güncelleme kalmamış oluyor. Benim tahminimce şu ana kadar tüm Brawl Talk'lar arkadaşlar e, Cuma, Cumartesi, Pazar günü geldi.
Yani yine hafta sonu gelmesini bekliyorum. Ancak bu hafta sonu gelirse e, daha Surge'un kostümü gelmediği için bu hafta sonu gelmez. Benim tahminim şöyle arkadaşlar. on iki Haziran Cumartesi ya da on üç Haziran Pazar Brawl Talk göster pardon ilk gösterimde yayınlanabilir. Yani Cuma günü ilk gösterim ya da Cumartesi günü ilk gösterime girebilir ve yeni karakter falan duyurabilir arkadaşlar. Benim tahminim on iki Haziran. on iki Haziran'da da çıkarsa bilmiş oluruz. Zaten tahminimiz doğru çıkar. Biz de bu ara gidelim fullleyeceğimiz karakteri. Bu arada iki karakter fullleyebiliyorum. Birini fullleyeceğim, diğerini de daha sonra fullleyeceğim. Ba- bu, bu aralar bayağı karakter fullüyoruz. Fullleyeceğimiz karakter El Primo. Hemen fullleyelim, hiç geç kalmayalım ve artık full bir Primo'muz var arkadaşlar. Bununla birlikte arkadaşlar daha, daha Barley fullleyeceğiz. Barley'e de para biriktirdikten sonra yapacağız onu da. Şimdi arkadaşlar unutmayın, on iki Haziran on üç Haziran yani cumartesi pazar Brawl Talk büyük ihtimalle gelecek arkadaşlar. Neyse o zaman ben çıkıyorum şimdi bu takımdan. Dostluk maçı açıyorum. Arkadaşımızla bir tane. Bu video biraz kısa oldu arkadaşlar ama daha uzun video çekmeye elimden geldiğince uzun video çekmeye çalışıyorum. Böyle denk geliyor. Tamamdır. Şimdi botları kapatıyoruz. Kankamla V S atacağız. Hemen yazalım. Kanka V S. Biz, es biz eskiden arkadaşlarımızla şu V S yapmak için ilk önce botları öldürdük. Şu botları kapama özelliği geldiğinde beri çok rahatız. Arkadaşlar burada oynamam gereken karakter sizce ne? Bir bakalım, bir bakalım hangi karakter olsun. Ee, ben Belle oynamak istiyorum. Bu aralar Belle'le bayağı oynuyoruz zaten, alıştık. Ama dur, şey alacağım ya, kalkan özelliğini alacağım. Kalkan özelliği daha iyi gibi geliyor bana. Öteki değil de ötekini ben fazla kullanamıyorum. Şimdi kalkanla tutturma ihtimalim daha fazla olduğu için kolay olur. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki İbrahim'le e, iki kere şey yapmıştık zaten. İbrahim beni haşet etmişti. Aa tüh, yük yok deseydik keşke. Ve öldüm. Ve öldüm. Bu kadar kolay öldüm. <laughs> Arkadaşlar bir dakika ben yazayım da. Ee, dur. Kanka yük almak yasak. Gel ikinci <laughs> V S. İnşallah bu seferkine kaybetmeyiz. Acaba hangi karakteri alsam? Arkadaşımız güzel Bibi oynuyor gibi. O zaman ben de Bibi alsam ya. Hmm, düşünelim. Aldım gitti. Ama dur, bu özelliğin değil, ikinci yıldız gücü kullanacağım. Kalkan önemli. Kalkanları severim. Kalkanlar güzeldir. Bu arada arkadaşlar ee, kanalıma abone olmayı, bildirimler açmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca bir duyuru yapayım. Biliyorsunuz seksen abone olduk. Şarkımızın bir kısmı geldi arkadaşlar. Ee, bu bir kısmı da arkan bu bir kısmı geldi. Bir de seksen abone özel arkadaşlar yeni bir şeye başlıyoruz. Bu başlayacağımız yeni şey de arkadaşlar şey olacak. Hop bum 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 bum.
Hayır. Ya ucu ucuna. Neyse, bir V S daha. Bir V S daha. üç V S atalım. Nasıl olsa kaybettik. Ee, arkadaşlar short yani kısa videolar atmaya başlayacağım. Bu kısa videolarda nasıl olacak? Ee, hemen anlatayım. Hani biz zaten şarkı attığımızda short kısmı geldi ya. Aynı onun gibi olacak arkadaşlar. Kısa kısa videolar atacağım. Misal bu kısa videolardan biri şöyle. Benim hani Minecraft'ta bilip bilmedikleriniz diye bir serim var ya. Orada göster gösterdiğim yapıları yaparak size öğretirim belki. Ee, öyle yap öyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Bir de arkadaşlar Roblox'a uzun bir süre ara vermeyi düşünüyorum. Çünkü Roblox videoları pek ilgi görmüyor. İlk başladığımızda bayağı ilgi görüyordu, pek ilgi görmüyor. Şimdi misal bir önceki attığım Brawl Stars videosu bir günde yirmi beş görüntülenme alırken o bir günde on görüntülenmeyi çok zor aldı. Ben de o yüzden Roblox'a bayağı bir ara vereceğim. Ama sonradan devam edebiliriz. Özlediğinizi fark edince artık Roblox'u tekrardan başlayabiliriz. Acaba arkadaşımız nerede? Ha. Buradasın. Değilsin. Kalkan geride olsun. Kalkan geride olsun. Kalkan lazım. Arkadaşlar sizce nerede? Aha, aha buldum. Gel. Şimdi. Neredesin? Gel buraya. Kaçma. Dediğim gibi arkadaşlar on üç, on iki on üç Haziran ee, Brawl Talk'un gelme tarihi bence. Sonra yeni karakterimiz falan duyurur Brawl Pass'imiz. Öldüm yine. Aha kazandım. <laughs> Haha işte bu. En azından bir el kazandık. Bu arada arkadaşlar İbrahim'den intikam alacağım, unutmadım. Kankama diyeyim hemen şey, videoyu bitirdik. Dediğim gibi Ardacan arkadaşımızın da kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazacağım ben onu. Hı? Diyor. Sonu. Bye bye. De. Dur bir de şey yazalım. Kaç like geleceğini Ardacan söylesin. Kaç like gelsin video ya. O yazar şimdi arkadaşlar. Dediğim gibi on iki on üç Haziran Brawl Talk'un gelme tarihi. Sizle beraber El Primo'yu fullledik, arkadaşımızla beraber V S'mizi attık, Roblox videolarına ara verdik. Ha bir de asıl önemli haber vermeyi unuttum. Arkadaşlar artık Minecraft'ta daha ağırlıklı vermeye çalışacağız. Çünkü bir bay bay arkadaşlar. Hasan'a abone olmayı ve her videosuna şu an like sağ olsun ona. Ee, Minecraft'ta bir seriye başlayacağımız için arkadaşlar bayağı şey e, ağırlık vermeyi düşünüyorum. Yine Brawl Stars gelecek ama şöyle olacak. elli like. <laughs> O biraz zor yazalım ama siz atarsanız umarım. Dur. O biraz zor.
Neyse. A- e, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi Minecraft'tan arda arda üç video bir Brawl Stars, üç video bir Brawl Stars gibi gelebilir. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Arda Can arkadaşımızın kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlara giderseniz orada onun linki var. Ona her abone olan kişiye şimdiden çok teşekkür ediyorum. on iki Haziran, on üç Haziran'da belki Brawl Talk yayınlandı videosu yapabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.